Her hastalığın altında stres faktörü yatıyor. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Ancak kişiler özellikle ruhsal ve psikolojik olarak yoğun stres altında ya da stresle başa çıkamama durumunda ise özellikle bizim alanımız için bu faktörler, stres faktörü en öncelikle boyun kaslarını etkiliyor. Boyun kasları omurga için, beden için, solunum sistemi için, kraniyal dediğimiz kafa sistemi için hayati bir öneme sahip. Bu kaslar üzerindeki stresle başa çıkamamaya bağlı olarak ortaya çıkan kas gerginlikleri de vücuttaki oksijen sirkülasyonunu bozarak birçok problemi beraberinde getiriyor. Kronik bir baş ağrısı yaşıyorsanız, kronik bir sırt ağrısı yaşıyorsanız, kronik bir bel ağrısı yaşıyorsanız, belki de bir kalça ağrısı dahi yaşıyorsanız bunun altyapısında stresle başa çıkamamaya bağlı olarak ortaya çıkan boyun kaslarınızdaki yoğun kas gerginliği olabilir. Bu konuda mutlaka multidisipliner çalışma ilkesi dahilinde fizyoterapist ve psikoloji alanının birlikteliği çok önem arz etmekte. Sağlıklı günler.